Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün size satmakta olduğumuz ürünlerin videosunu çekip paylaşacağım. İçinde farklı şeyler de var. Yani belki daha önce görmemişsinizdir. Çoğunuz görmüştür, üretici olan arkadaşlar. Çoğunuz görmüştür ama benim hitap ettiğim kesim genelde üreticiler değil. Evinde işte hobi olaraktan bir takım, iki takım, daha sonradan üretici olan arkadaşlar var. Ben o kesime ağırlık olaraktan hitap ediyorum. Şimdi bu arkamda ürünler hemen şurada paketlediklerim var. Hazır olarak sattıklarım var. Bunları size tanıtacağım. İsteyen olursa da Instagram'dan bana mesaj yazarsa, atarsa ben de onlara hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum. Çünkü Instagram'da bayağı aktifim. Çok aktifim. Ramazan ayındayız bu arada. Hepimizin Ramazanı mübarek olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ettiğimiz duaları kabul etsin. Kıldığımız <laughs> teravih namazlarını kabul etsin. Her şeyi kabul etsin inşallah. Biz de böyle bir yola girdik. Murat diye bir kardeşim var. Onunla ortaklaşa yapıyoruz bu işi. Vardı zaten aklımda böyle bir durum. Bir kuş bırakacaktık. Bırakamadık. Babam sağ olsun. Bir de takipçilerimiz sağ olsun. Bıraktırmadılar. Babam dedi ki işte sen kuşu bırakırsan biz seni eve sokamayız. Adam biliyor oğlunu. <laughs> Ege'deyiz bir de yani. Antalya, Muğla, İzmir dibimizde. Ev oralarda olurdum. Ev uğramazdım. O yüzden o da dedi ki bırakma, hatta destekledi beni. Hep desteklediği gibi yine destekledi. Bu işe girdik. Neyse fazla konuştum ben. Şimdi ürünleri göstereceğim size. Dediğim gibi isteyen olursa ben malımın da arkasındayım yani. Hep kendi kuşlarıma verdiğim şeyleri satıyorum. Zaten öyle bir şey olmasa satmam. Kaliteli ürün. Normal piyasada bulabileceğiniz ürünlerin çoğu bende ithal yani. Dışarıdan gelen tohumlar. Bir tek aktarımız bizim yerli buranın. Onun dışında bütün şeyler ithal kullanıyorum ben tohumları. Çünkü burada maalesef Berten kardeşimin de dediği gibi bir durum var. Biz ülke olaraktan yem yapmayı bilmiyoruz. Yemin üzerindeki tozu atmayı maalesef ki bilmiyoruz. Çok aman aman üst kalite bir yem sadece bir firmada var. Onunla da şu an konuşuyoruz. Bir bayilik durumumuz, hatta aldık bayiliği. Sadece ürün elimize geçmedi. O da geldiği zaman Allah nasip ederse onun da satışını yapacağız. Ama önce kendi kuşlarımla kullanacağım tabii ki. Bu farklı bir yem. Mükemmel bir yem ama daha önceden bir kullanmışlığım oldu benim. O da geldiği zaman inşallah Onu da satacağız. Bu arada bugün 18 Mart Şehitler Günü. Allah bütün şehitlerimizin şehadetlerini kabul etsin. Türk bayrağı fonumuzda güzel oldu. Burası bu arada benim kümesin olduğu yer. Kapıdan hemen giriş kapısı dışarıda. Giren ilk kişinin gördüğü şey Türk bayrağıdır. Yani sevmeyen girmesin arkadaşlar. <laughs> Ürünleri gösterelim. Şimdi şöyle bir ufaktan gösterelim. Ürünlerimiz bunlar. Burada bizim mesela bazı yerlerde sağdan giriş istiyor. Yani sola takacak mesela adam. Büyük yuvalıktan bahsediyorum bu arada. Bir de ufak orta boy yuvalığımız var. O da diğer yuvalıklara göre yine çok kullanışlı. Şöyle açalım ürünümüzü. Kapımız böyle menteşeli. Burada bir tane tünek var. O tünek şuraya takılıyor. Buraya takılıyor. Ebeveyn girişimiz burası. Kalın MDF üründür. Birçok pet shop'ta bunun emsalleri var. Yok değil, var. Ama ince MDF'den yapıyorlar. Bu sol tarafa takılan bir model. Mesela bu şekilde takıyorsunuz. Yuvanın kapısı sola doğru açılıyor. Şu tüneğimizi alalım şuradan bir. Bu da onun sağ tarafına takılan modeli. Şöyle göstereyim. Girişimiz bu arada bayağı büyük yani. Hani 7 santim falan vardır muhtemelen. Ölçmedim. Şöyle. Bu da sağa doğru açılıyor. Yuvalık sistemi aynı. Tünek içinde şurada. İçinde havalandırma deliği fazlaca var. Gayet de güzel. Kapıda da var çünkü. 8, 14, 17 tane havalandırma deliği, bir de ebeveyn girişin deliği var. Yani havadar bir yuvalık. Çok şükür. Biz bunları yaptırdık. Bu işe girdik artık. Stoğumuz bayağı var. Bunlar uzun tüneklerimiz arkadaşlar. Bu 30 santimden fazla, sanırım 40 santim bir tünek. Kalın. Gayet de sağlam. Şöyle de göstereyim. Karelerden de yaptırıyoruz bu arada. Onlardan da gelecek. Onun haricinde plastik aksamları hızlıca geçeceğim ben. Şöyle şurayı bir toparlayayım. Kalamar tutacağımız var. Yani bu ürün normal kalamarlar için arkadaşlar. Şimdi şunu unutmayın. <laughs> Şu kalamarı buna takmanız mümkün değil yani. Hani <laughs> biraz abarttık biz bu kalamar işini. Memleketin en büyük kalamarlarını topladım bu arada. Harbiden. Yani akıllı yemliğin boyunu kullananlar biliyor zaten. Bakın şöyle. Evet, şu an tam Baya büyük. Hatta şöyle elimden veya kolumdan göstereyim. Bir saniye. Şöyle koyalım. Bakın şu kolumun şu katlanan yerinden ta avucumun içine parmak uçlarıma kadar neredeyse geliyor. Ebat bu. Bu ebat yani. Var mı arkadaşlar böyle kalamar satan? Kalamarımızı da göstermiş olduk. Fırınlanmış, gayet de güzel temizlenmiş. Kalın, etli, butlu. Yani çok güzel bir kalamar. İşte bu da onun tutacağı. Şöyle şaka gibi yani. Onun haricinde dalları tutacağımız var. Düşürdük. Bu da normal dalları tutacağı değil ya. Bunu ben baktım diğer ürünlerime de bak, diğer ürünlere de baktım. Bu kalın. Bayağı sağlam ya. Ömürlük yani. Bunun şuradan kafese takıyorsunuz. Şu şekilde geçirip bundan sonra çeviriyorsunuz. Buna sebze de takabilirsiniz. Yeşillik de takabilirsiniz. Sadece dalları için değil. Bakın tırnaklı şöyle görünüyor zaten. Bunu o şekilde de kullanabilirsiniz. Çok ömürlük. Ömürlük bir ürün. Bir tane böyle salıncak aldık. Salıncağımızın ucunda zilleri var. Takılacak yeri şu şekilde. Renkli. Ben bir tane taktım, benim yavru küçük ana kucağı salmamıza koydum. Üstünden inmiyorlar. Onun da videosunu atarım zaten. Bir tane burada normal bir gaga taşı var. Ben bu arada gaga taşını da kendim yapacağım. Bunu öyle isteyenler oluyor diye gelen giden oluyor mesela buraya. Gaga taşım var mı dedi. Yoktu o sıra. Yapmamıştım. Hala yapmadım. Bunlar normal gaga taşları. Benim yaptığımın içinde birazdan göstereceğim size nelerin olduğunu. Bunlar basit şeyler yani. Şu 10 liralık bir şey. Pet Shop'ta belki 15 liradır. Ben de 10 lira. Bu arada fiyat söylemiyorum. Instagram'dan yazmanız lazım. Çünkü örnek vereyim, gaga taşı. Değil mi? Bundan konuştuk. Fiyat bununla verdik. Bunu benim alış fiyatım işte. Bugünküyle yarın aynı olmuyor. Olmayacak yani. Çünkü enflasyonumuz maalesef çalkantılı olduğu için olmuyor. Her gün üstüne bir şeyler koyuyor. Yemcim aradı mesela bugün beni. 750 liraydı, 800 lira olmuş aktaranın çuvalı. Şimdi burada da lüks devrilmez bir mama kabımız var. Plastik beyaz. Bunların sınırı yok. Bunları da hemen bayağı yüklü aldım yani. Şurada normal bir akıllı yemlik. Ben bu ya satıyorum ama önermiyorum yani bu yemliği. Bu iki kademeden oluşuyor. Bunu nereden takıyoruz? Sanırım bu şekilde takılıyor bu. Doğru mu taktık? Doğru taktık. Bunu kullanmayı bile sevmiyorum yani. Ama soranlar oluyor. Şu diğer pro yemlik mesela. O ömürlük çok güzel bir ürün.
Bakın bunu takarken bile biraz insan kırılacakmış gibi hissediyor yani. Satıyoruz ama bunu. Yani istiyorsunuz çünkü. İsteyenler oluyor. Şöyle yalandan yere bir tüneyi var. Baba şu nerede, şu nerede ya? Böyle de bir akıllı yemliğimiz var. Burada malı kötülemiyorum. Bu yani ev tipi. Biraz tek kuş besleyenler, iki kuş besleyenler falan onlara hitap edebilir. Bu da eder de hani bu biraz bütçe meselesi tabii ki. Onun haricinde 4 çeşit suluk getirdik. İşte Galatasaraylı olan kümes vardı mesela. Adam sadece sarı kırmızı kullanmıştı. Bir kere de onun siyah beyazını gördüm. Bir kafes siyah, bir kafes beyaz falan. Böyle 4 çeşit suluk getirdim. 4 renk hatta. Şöyle. Bunların 50'likleri ve 200'lükleri de gelecek arkadaşlar. Siparişlerini verdim. Bunların bu arada hepsinin şu gaga yeri geniş. Dar değil. İyi geniş yani. Hani şöyle parmaktan örnek alırsak. Odaklarsa kamera. Bence gayet kullanışlı yani. Ben de kullanıyorum bunu bu arada. Benim iki çeşit suluğum var. Bu da onlardan birisiydi. Şimdi şuraya bırakalım bunları. Gelelim orta boy yuvalığımıza. Bakın bu yuvalık arkadaşlar orta boy. İki girişli. Büyük ebeveyn girişli. Şu şekilde. Ha bu arada bundan yapıyorlar. Çoğu pet shop'ta satılan yuvalıklar şu malzeme. Yani şu kalınlık malzeme demeyeyim de şu kalınlıkta yapıyor. Abi bakın farkı arada şöyle bir göstereyim. Aradaki fark bu arkadaşlar. İki katı. İki katı. Yani bir şununla aldığınız yuvalık var. Bu da aynı malzemeden bu arada. Hani kalınlık malınlık diyoruz da. Şuradan bir sıfırlayalım. Bakın hemen hemen iki katı yani. Şununla yapılan yuvalık var. Bir de bu yuvalık var. Bu da uzun süre sizi götürür. Şöyle. Burada da bir tünelimiz var. 6, 12 ebeveyn havalandırma deliği var. Bir de büyük ebeveyn deliğimiz var yuvalığımızı. Hem buradan hem buradan aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu da kapatalım. Oruçluyum bu arada, bazen bazı kelimelerde yamuk yumuk konuşabilirim. Onu da artık idare edin yani. Düştü arkaya bir şey. Yuvalıklarımızı, şeylerimizi pardon, suluklarımızı koyalım.
Buraya bıraktık. Ve gelelim Baykuş Propet. Pardon, Pro Yemlik. Abi oruç. Oruç. <laughs> Baykuş Pro Yemlik. Ben bu ürünün hastasıyım abi. Yani kalite. Bir de yeni bir şey çıktı bunun. Biraz daha şeffaf yaptık bundan. Mesela bu biraz mat olanı. Bunun şeffafı şu an var. Stoklarımızda var da onu biraz bulmam sıkıntı. Çok kaliteli bir ürün. Çok kaliteli bir ürün. Bakın ben buna daha fazla para verip alıyorum. Şuna daha az para verip alıyorum. Ama bakın ben kendim yani. Ben satmak için mal satmadığımı zaten beni tanıyanlar biliyor. Şuna vereceğim parayı ben buna veririm. Canım acımaz. Şuna verdiğim parayı ben alırken canım acıyor yani. Bunda acımıyor abi. Bunda canım hiçbir şekilde acımıyor. Çünkü mükemmel bir ürün. Mükemmel yani. Ben bu ürünü bayıla bayıla ya. Kullanırken de satarken de satınca da mutlu oluyorum. Sanki ben kendim yapmışım gibi mutlu oluyorum. Bu adamın yeri bende ayrı zaten. Gelelim bu kuş kumumuz grid. Ama bunun içinde ben ekstralarım var benim. Mesela görünüyor mu? Şurada bizim kaya tozumuz var. Bakın. Ben bunun içine kaya tozu koydum. Ayrıca ekstradan vitaminler var içinde. Ne olduğunu söylemeyeceğim. 250 gramlık paketlerde satıyorum bu şekilde. Ben kendi kuşlarıma da koyuyorum. Bir şey biliyorsunuz, kumluk, suluk gibi bir şey var ya, kumluğu biliyorsunuz. 2 günde bitiyor. 2 günde bitiyor. Yiyorlar, söküyorum. Öbür ay bir daha. Bakın. Kaya tuzları burada var. Küçük küçük. Şu, şu, şu. Yani bayağı var. Şuralar falan. Gördüğünüz cam gibi olan şeyler kaya tuzu. Gelelim tohumlara. Maş fasulyesi yarım kilo halinde satıyorum. Bu benim kendi kullandığım ürün. Kendim yapıyorum yani bunu. Onun haricinde Aspur tamamen ithal. Bu Aspur ithal, yerli değil. Kaliteli. Aşırı kaliteli hem de. Yarım kiloluk ve 1 kiloluk halde satılıyor. Buğdayımız yarım kilo. Bunlar çimlendirme için. Bunlar yerli. Ama bu da çok güzel filizleniyor. Hatta buzluğumda var da şimdi göstermek istemiyorum orayı. Bu da çok güzel çimleniyor arkadaşlar. Gelelim yulafımıza. Yulaf birinci sınıf. Birinci sınıf yulaf. İthal galiba bu. Yok. Bu değil. Bu da değil. Çok güzel filizleniyor. Kuşlarıma verdiğim ürünleri satıyorum. Bayağıdır deniyorum. Denediğim ürünleri zaten hep aynı yerden alıyorum ve hep aynı çuvaldan alıyorum.
Bu benim en çok satan ürünüm oldu. Ben bunun bu kadar satacağını inanın düşünmedim. Bayağı sattık ya. Bu da yarım kilo halde satılıyor. Yani bunun içinde mısırı var, işte çekirdek var, maş fasulyesi var, bezelyesi var. Var da var yani, bilmediğim şeyler var bunun içinde. Şu küçük beyazlar mesela bilmiyorum ben ne olduğunu ama bir filizleniyor bunlar. Öf. Profilimde var zaten bunun filizlenmiş hali falan. Instagram'da. Gelelim mamamıza. Bu mamayı lan çok sattı bu. Bayağı sattım yani. 15 kilo yapmıştım. Şu an herhalde bir 3-4 kilo kadar falan kaldı. Mükemmel. Bunu anlatmaya gerek yok zaten. Instagram takipçilerim ne olduğunu biliyor. Ha bunu mesela şöyle anlatabilirim. Bunun içine yumurta, ekstradan vitamin, ekstradan tohum, ne bileyim işte kalsiyumdur, mineraldir. Bunların hiçbirisini koymanıza gerek yok. Yok yani. Tohum oranımız çok fazla. Yulaf oranımız çok fazla. Kekik mekik koymanıza hiçbir şey gerek yok. Buna sadece sebzeyi koyacaksınız. Yumurta koymayın. Yumurta kesinlikle koymayın. Çünkü içinde haddinden fazla var. Yaptık. Gelelim sağlık tohumuna. Bu %100 ithal mükemmel bir ürün. Deli gibi yiyorlar. Yine Instagram'dan örnek vereceğim ben. Instagram takipçilerim zaten nasıl yediklerini biliyorlar. Benim kuşlar bir de yarını yokmuşçasına yerler yani. Abi böyle kaliteli malzeme kullanırsan yiyorlar. Bayağı yiyorlar hem de. Güzel oluyor. Çok birinci sınıf bir ürün. Gelelim aktarımıza. Aktarı. Bunun da içinde vitamin var. Buna da vitamin koydum. Ben toz vitamin kullanıyorum ağırlık olaraktan. Bunun da içinde vitamin var. Bozulması etmesi falan filan kesinlikle yok. Çünkü PowerMax'ın Power Up diye bir ürünü var. Onu kullanıyoruz. Bu yılın mahsulü. Bakın da yeşillikleri zaten üzerinde duruyor. Yani yeşillik dediğim o tazeliği hissedebilirsiniz. Bunu da öyle rastgele seçtim. Dolaptan yine çıkarıp yine bakabiliriz. Taptaze bu senenin mahsulü ürün. Cila yok, bir şey yok. Mükemmel parlıyor içinde de. Şöyle. Gelelim taban malzememize. Meteor kekik cipsi 1 kiloluk paket bu. Bu 1 kiloluk paket. Ben de mesela şu an bundan kullanıyorum. Daha önce de kullandım. Bunun 5 kiloluğunu kullandım. 5 kiloluğunda toz var. Ağır toz var hem de. Ama bu 1 kilolukları lüks olarak geçiyor. Bunların içinde ben daha toza rastlamadım. Şu ambalajı da mesela bence çok şık yapmışlar. Yani bir çanta olaraktan bunu kullandıktan sonra 50 lira zaten çantası. Öyle söyleyeyim yani. Biz bunu 50 liraya satıyoruz bugünün fiyatıyla.
Burada hem kekik hem talaş kullanmak isteyen arkadaşlar oluyor mesela. Veya sadece bana talaş soranlar oluyordu. Bunları da onlar için aldık. Bu da 1 kiloluk paket. Bu bayağı götürür ama. Bunu kullanmadım. Bunu bilmiyorum şimdi kullandım. İçeriği şöyle böyle hani toz oranı falan filan diyemeyeceğim o yüzden. Kullandığımıza kullandık, kullanmadığımıza kullanmadık diyoruz. Ama güzel duruyor. Benim Maraş'tayken mesela ilk başladığım zamanlarda böyle bir şeyler kullanıyordum. Bu markamı hatırlamıyorum. Bu da güzel duruyor. Gelelim şimdi bana kızıştırıcı mama soranlar oluyordu. Çok fazla oluyordu. Bakın şimdi arkadaşlar, mamadan örnek verdik değil mi? Bunun içinde mesela Nijer yok. Ben kızıştırıcı mama kullanmıyorum. Bunu kızıştırıcı hale çevirmek istiyorsanız abi şu Nijer. Bu da ithal. Bu da ithal. Bantladık bir de bunu yani hani böyle açılmasın. Zımbalanmadı bu çünkü. Bu da ithal bir ürün. Şöyle. Bunu alıyorsunuz. Tamamını buna dökmüyorsunuz. Yani bunu şu gördüğünüz Nijer'i 2 kilo mamaya döküyorsunuz. 2 kilo mamaya. Tamam yani bu öyle yerli ürünlere benzemiyor. Maalesef benzemiyor. Dediğim gibi videonun başında da dedik. Ülkemizde maalesef yem olayımız bizim tam anlamıyla gelişmedi yurt dışına göre. Bu atom bombası gibi bir şey. Küçük durduğuna bakmayın. Bu 2 kilo mamaya dökülür. Bunun tamamını buna dökerseniz kuşunuz tüyden çıkmaz bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Öyle ki sağlam bir ürün. Gelelim şuraya. Virkon S arkadaşlar. Virkon S. Benim kümesimin olmazsa olmazı, her gün tabana yani yere Virkon S'le su dökerim. Hatta şöyle göstereyim mi ya size? Göstereyim ya. Benim mutfağım biraz dağınık. Bakın. Virkon S'li suluklar. Bunları ben Virkon S'e yatırdım mesela. Suyun rengi zaten normal değil. Pembemsi bir rengi var. Bak. Biraz yağlı gibi oluyor. Onun sebebi de işte Virkon S'in özelliği. Bunlar bugün bir de durgun suya yatacak. Daha önceki videolarımda da zaten Virkon S'ten çokça bahsetmiştim. Stoklarımız bu buralar doluyor daha. Onun haricinde Virkon S eli de ıslattık ama Virkon S litreye mesela, bu size uzun süre gidecek bir şey. 25 gram halinde yapıyoruz bunları. Litreye bir nohut tanesi kadar. Yani aha şöyle göstereyim mesela. Bir saniye.
1 litreye bu bile büyük. Yani şöyle küçük bir parça bu kadar koyacaksınız. Fazlasının gereği yok yani. Fazlasının hiç gereği yok. Bu da size baya baya gidecek bir şey. Bunun da satışını yapıyoruz. Şu anlık ürünlerimiz bu kadar. Arkadaşlar ürünlerimiz şimdilik bu kadar. Daha fazla ürün gelecek zaten. Bazı sipariş geçtiğimiz ürünler var. Bu kuş oyun parkları, alanları gibi şeyler var ya. Onlara bu ara bayağı sardım. Of, oruç <laughs> yoruyor adamı. Ondan düşünüyoruz. Biraz yüklü bir şekilde almayı düşünüyoruz hem de. İşte fiyat alıyoruz şu an. Onun haricinde de şimdilik bunlar var. Belki unuttuğum birkaç bir şey olabilir vallahi hatırlamıyorum. Muhakkak vardır. Vardır yani, eminim buna. <laughs> Onun haricinde de başka benim diyecek bir şeyim yok. Ürünler bunlar. İsteyen varsa Instagram'dan yazabilir. O kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben yatacağım. <laughs> Uyumam lazım, yoruldum.